Tarihte yaşanan afet ve felaketler Türkiye'de yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerin büyüklüğünü gözler önüne seriyor. bin dokuz yüz kırk beş yılında Japonya'nın Hiroşima kentine atılan atom bombası on beş trilyon enerji yoğunluğu ortaya çıkarmıştı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında A B D'de meydana gelen Loma Prieta depremi bir buçuk katrilyon enerji yoğunluğu meydana getirdi. iki bin onda Haiti'de yaşanan depremse iki virgül bir katrilyon enerji açığa çıkaran deprem olarak kaydedildi.
Koş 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 koş. Koşun koşun.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde ise otuz katrilyon enerji yoğunluğu ortaya çıktığı belirlendi. Türkiye'deki on ili etkileyen depremlerin Haiti'deki depremin yaklaşık on beş katı, A B D'deki depremin ise yaklaşık otuz katı büyüklüğünde bir enerji yoğunluğu oluşturduğu görülüyor. Kahramanmaraş'taki depremler Hiroşima'ya atılan atom bombasının yaklaşık iki bin katı enerji yoğunluğunda. Dünya tarihinde bu depremlerin bir benzeri daha kaydedilmemiş.